Beni duy. Sinirle yazdığım şarkılardan, hayat var dediğin sokaklardan, havada geberen martılardan ve su içinde boğulan balıklardan, gece eve gelemeyen adamlardan, serserileri seven kadınlardan. Beni duy geride kalanlardan, gönlünden kopanlardan, gecemin içine.
Selam beyler, ben Eren. Yepyeni bir gameplay'den herkese merhabalar arkadaşlar. Videoyu açmakta biraz geç kalmış olabilirim. Birkaç işim vardı. Yani birkaç ayarlama vardı. Onları hallettim. Hemen şöyle bir devam edelim. Seni şuradan bir almak zorunda kalacağım ya. Zor öldü. Lan lan lan. Bak 330 da gelmiş. Şöyle bir devam edelim bakalım. Oğlum 330 vardı, çıkmaya korkuyorum ya. Bak bak bir de oradan bombalıyor ya. 330 çıkar diyorum, bir de şey odaya da gel çıkarıp şey yapmıyor yani. Sinir oluyorum şu 330 kullananlara ya. Bir aralar ben de kullandım ama kafaya 2 yiyor ya. Böyle bir taradık geçtik. Gelecek şimdi önüme. Bak. Neydi bu çocuğun adı ya? Silent Forge muydu neydi, öyle bir şey. Öyle bir içeri vardı galiba, bilmiyorum pek olarak. Hadi bakalım beyler. Abi beyler hani bir oyundan güzel oynayamazsınız eğer ki diyecektim. Oha, karbon attı. Karbonu kes. Galiba karbon attı. Eğer hani bir oyunda yani şeyiniz varsa, ortamınız varsa hani ortamla oyunu kurtarabilirsiniz. Eğer ortamınız yoksa iyi oynamanız gerekiyor. Yani bir oyunda bunlar gerekiyor beyler. Ben iyi oynayamıyorum ama yani ortamım olduğunu düşünüyorum. Yapacak bir şey yok aga. Pusmaktan başka. Çünkü 330 kafaya 2 yiyorsun artı ölmüyorsun. Kaç ya abi, ölmüyor vallahi billahi ölmüyor ya. Şuraya bak. Bir aralar biliyorsunuz ben de 330 can kullanmıştım beyler. Ateş çıkarmıştım. Millet bana da herhalde böyle diyordu. Ölmüyor falan filan diye. Çok zevksizdi ama ya abi. Hani harbiden çok zevksizdi.
Gerçekten çok zevksiz arkadaşlar. Şey oynamak yani 330 oynamak. Hani ne bileyim çok zıplıyorsun. On bak mesela atıyorum hiç emek vermeden işte tekliyle öldürüyor mesela herkesi. Karşındaki adam ne yapabilir o 330 canlı adama? Hani adalet bunun neresinde? Ama CSGO'da hiç böyle bir olay yok mesela. Çok adaletli bir oyun CSGO. Bak gördüğünüz gibi. Bak abi şuraya bak ya. Sonradan da işte oynayamıyor oluyor. Abi ben oynasam ne yazar? Adamda 330 var. Ah bir de 330 oynamayı bilsen ne güzel olacak. Abi şuraya bak, adama o kadar taradım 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 ölmüyor lan. Mümkün değil abi, şuraya bak. Millet de küfür ediyor haklı olarak. Yani. Şuraya bak. Öldürün lan onu bari. Bak ölmüyor ya, ölmüyor adam, ölmüyor. Adam ölmüyor birader, yok yani. Aha. O Wolf Trap diye var ya beyler. O gerçekten çok iyi bir bomba. Hani nasıl desem 230 canlı adamın yani 30 canını falan bırakıyormuş o bombaya denk geldiğinizde. Atma insan evladı, atma. 330 bari o bombayı atma, şu bomba işte. Şu gördüğünüz bomba. Kaç lan? Sonunda bitti be abi. Hemen şu adamı atayım da o police midir ne boksa. Sonradan oyuna tekrardan bir devam ederiz. Giriş mapımızdan devam ediyoruz beyler. Videoyu açmakta biraz geç kalmış olabilirim ama o adamı o mu aldı? KS mi attı bana? Yukarıda adam var. <laughs> Her yerde adam var. Oğlum şurada İyi tamam. Bombayla oynayan team zaten ya. Adam sadece bombayla oynuyor. Kesti, arkadan kesti. 11-12 rezillik, rezillik ya. Vallahi billahi rezillik. Al işte. Hadi lan. Hadi lan. Uf. Çat. Bir tane daha havaya at şöyle. At kaç, at kaç, at kaç. At kaç, at kaç diyecektim. Ben mi lan? Abi eğer ben oynamayı biliyorsam kendimi camdan aşağı atarım. O derece diyorum sana derken. Abi o adam görmüyor mu? Veya ben mi lagım bilmiyorum da tam olarak. Öyle işte beyler, hani oynayamadıysam kusura bakmayın. Ya videomuza sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Şu 60 puan dolsun. Seni şöyle alalım lan. Sen oradan kafanı çıkart vuraydım iyiydi ya. Bak bak görüyorsunuz, bak görüyorsunuz, sadece bomba atıyor herif bak. Bak. Bomba atıp basıyorlar beyler. Bunların zihniyeti bu kadar yani. Çok şu an acayip sinir oldum yani. Abi bak, iki eldir aynı şeyi yapıyorsunuz, hele payında da aynı. Bomba atıyorsunuz, basıyorsunuz. Bakın bomba atmanıza bir şey demiyorum. Bomba nereden vuruyor bu ya? Çizdi. Bak ya. Beyler bomba nasıl atılır biliyor musunuz? Bakın. Bomba hani bir insan basarken bir tane bomba atar. Bunlar 15 tane bomba atıyor. Hani benim bildiğim öyledir hani bomba atmak. Hop. Hadi lan. Şuralarda falan yok mu? Seni de arkadan aldık. Neyse beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi ve RealTech kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler arkadaşlar. İyi oyunlar.